Tek töz. Descartes'in zihin ve beden sorununa bir çözüm, Felemenkli filozof Spinoza'dan geldi. Gerçekliğin hem zihinsel hem fiziksel öz nitelikleri olan tek bir töz olduğunu öne sürdü. Töz ve öz nitelikler. Spinoza 1632 ile 1677 yılları arasında yaşadı. Spinoza tek bir evrensel töz kavramını töz monizmi olarak bilinen bir düşünce olarak öldükten sonra yayınlanan eseri Ethica'da açıkladı. Gelişim yıllarında Spinoza evrenin fiziksel ve zihinsel yanlarının iki tözün yani maddi ve gayrimaddi faaliyeti olduğunu öne süren Descartes'in görüşünü benimsemişti. Ne var ki daha sonra bu düşünceyi reddetmiştir. Etika'da Spinoza tüm gerçekliği öz nitelikleri hem maddi hem gayrimaddi olan tek tözden oluşan varlık olarak tarif eder. İnsan zihni bu tözün düşünce öz niteliği altında kavranan bir modifikasyonu dediği şeydir. İnsan beyni ise tözün uzam öz niteliği altında kavranan bir modifikasyonudur. Bu şekilde zihin beden sorunundan kurtulmuştur. Yani iki öz nitelik paralel çalışır ve hiçbir etkileşimleri yoktur. Spinoza'ya göre madde ve zihin bir elmanın şekil ve tadı gibidir. Biri diğerine yol açmadığı gibi her biri kendinden daha büyük bir şeyin öz niteliği de değildir. İlginç bir biçimde Spinoza doğadaki her şeyin hem fiziksel hem zihinsel öz nitelikleri bulunduğuna, bu yüzden kayaların bile bir düşünce biçimine sahip olduğuna inanıyordu. Dahası Spinoza Tanrı ile tözün özdeş olduğunu öne sürdü. Aslında Tanrı ve doğa sözcüklerini birbirinin yerine kullanır ve her ikisi de tözle eş anlamlıdır. Her şeyin önceden belirlenmiş olduğu konusunda Hobbes'un görüşünü paylaşıyordu. Ama Spinoza'ya göre buna Tanrı da dahildi. Tercih özgürlüğünün insani bir ihtiyaç olmasının ve Tanrı'nın hiçbir şeyden yoksun olmayan ve her şey olan tercihe ihtiyacı olmamasının nedeni de budur. Bu ve diğer düşüncelerinden ötürü Spinoza'nın eseri birçok yerde mahkum edildi. Ama aynı zamanda modern felsefenin çoğunun temellerini de attı. Düşünce ve uzam. Spinoza, Tanrı ile doğanın özdeş olduğunu savundu. İddiasına göre ayrı, aşkın bir yaratıcı yoktur. Onun yerine gerçeklikle her şey ilahidir. Tanrı sonsuz sayıda öz nitelikte tezahür eder. Ama bunlardan yalnızca ikisi evrenimizde dışa vurur. Bunlar düşünce ve maddedir.
Bunlar dünyamızı oluşturan fiziksel ve zihinsel yüklemlerdir ve onlar aracılığıyla doğamızı yaşıyoruz ve anlıyoruz. Bunlar önceden belirlenmiştir ve bir saat gibi çalışırlar. İkisi de Tanrı tarafından harekete geçirilir. Bunlar Tanrı'nın öz niteliklerinin yalnızca ikisidir. Diğerleri bizim dünyamızın ötesindeki dünyalarda tezahür eder. Spinoza'ya göre Tanrı her şeye içkindir ve sonsuz sayıda öz niteliği vardır. Bu öz niteliklerinden ikisi evrenimizi oluşturur. Bunlar uzam yani madde ve düşünce yani zihindir. Uzam, evrenimizi oluşturan tözün öz niteliği uzamdır ya da maddedir. Bu yükseklik, uzunluk, genişlik, yanları da dahil fiziksel şeyler dünyasıdır. Madde, Tanrı'ya takılı olan ama maddeyle paralel bir varoluşa sahip, zihne takılı olmayan bir dişliğe benzer. Bilinmeyen öz nitelikler, Tanrı'nın sonsuz sayıda öz niteliği olduğuna ve biz yalnızca ikisini algılayabildiğimize göre Tanrı'nın yarattığı gizemle çevriliyiz. Ona göre düşünce, evrenimizi oluşturan tözün ikinci öz niteliği düşüncedir ya da zihindir. Bu dünyayı fikirler ve kavramlarla anlamamızı olanaklı kılar ve kayalar ve ağaçlar da dahil olmak üzere doğal dünyadaki tüm şeyler tarafından paylaşılır. Düşünce de Tanrı ile ilişkilidir ve madde ile paralel çalışır. Spinoza ile ilgili bilmemiz gereken şeyler, Spinoza'nın görüşü dünyanın hem fiziksel hem zihinsel özelliklere sahip tek tözden oluştuğunu ifade eden özellik dualizminin bir biçimi olarak görülür. Spinoza panteist bir filozoftur. Panteizm, Tanrı'nın dünyadan ayrı ve bağımsız olmadığı, evrende var olan her şeyle özdeş olduğu inancıdır. Spinoza çeşitli sapkınlık suçlamalarıyla karşı karşıya kalmıştır. Spinoza dinine bağlı bir Yahudi olarak yetiştirildi ama büyüdükçe Museviliğin otoritesine giderek daha fazla meydan okudu ve sonunda sinagogdan kovuldu. Tanrı'nın her şeye içkin olduğuna dair panteist iddiası daha sonra Katolik Kilisesi tarafından sapkınlık olarak görüldü ve eserleri yasaklandı. Spinoza çoğu kez ateist olarak damgalanmasına rağmen sayısız Hristiyan filozofunu etkiledi. Bunlardan biri de Kierkegaard'dır. Değerli dinleyiciler ve izleyiciler, bu tarz videolara devam etmek için kanalıma abone olmanızı, gönderilerimi beğenmenizi ve bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Sağlıkla kalın.